Kars, Ardahan, Iğdır Dernekler Federasyonu Başkanımız Sayın Çetin Demir Bey'in konuşması. Ardından İzmir genelinde belediye başkan adaylarının meclis üyesi aday adayları, muhtar aday adaylarının isim isim okunması. Bu güzel ortamda buluşturan ve bu güzelliklere sebep olan başta federasyon başkanımız ve yönetimini tebrik ediyorum. Kendilerine kocaman bir alkış rica ediyorum.
Değerli belediye başkan aday adaylarım, kıymetli meclis üyesi aday adayı arkadaşlarım, muhtar adaylar, adaylarımız, kıymetli dernek başkanlarım ve federasyon yönetim kurulu arkadaşlarım, basımızın, basınımızın kıymetli kalemleri, bu tanıtım kahvaltımıza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ülkemizde güneşin doğduğu ilk topraklar adına öncelikli olarak sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Anadolu'da birlikte yaşama kültürünün en güzel örneğini sergileyen Doğu'nun kentleri, yeşil ile mavi, gökyüzünün kucaklaştığı eşsiz güzelliklere sahip huzur ve hoşgörü kentleri Kars, Ardahan, Iğdır'ı sahip olduğu tüm değerlerle Türkiye'nin incisi İzmir'de federasyon olarak temsil etmekteyiz. Temsil etmekten büyük mutluluk duyuyoruz. Bizler geçmişte çeşitli sosyal ve ekonomik sebepler ile İzmir'e yerleştik. İzmir'i oluşturan dinamiklerden biri olduk. Yaşadığımız şehire adapte olurken kültürümüzü, örfümüzü, adetlerimizi de unutmadık. Sevgili dostlarım, bugün burada belediye başkan aday adaylarımız, meclis üyesi aday adaylarımız, muhtar adaylarımız ile bir araya gelmiş bulunuyoruz. Çünkü inanıyoruz ki birlikte hareket etmek güçlü bir toplumun temelidir.
Birlik ve beraberlik sadece bireyler arasında bağları güçlendirmekle kalmaz, aynı zamanda İzmir'de daha iyi bir yer almamız için gerekli olan değişimleri de mümkün kılar. Bizim için bir arada olmak, farkındalıklar, farkındalıklarımızı bir zenginlik olarak e, demektir. Siyaset bu birlikteliği sağlama ve sürdürme görevini üstlenmiştir. Ancak unutmamalıyız ki gerçek bir değişim ancak bir çaba ile mümkün olacaktır. Bu nedenle sizlerle birlikte çalışmaya, birbirimize destek olmaya ve ortak ideallerimiz uğruna mücadele etmeye davet ediyorum. Bugün birlikte hareket etmenin gücünü kavrayarak, kavrayarak gelecek nesillere daha iyi bir İzmir bırakma sorumluluğunu taşımalıyız. Unutmayalım ki birlikte beraberlikten doğar ve bu birliktelikle aşamayacağımız hiçbir zorluk yoktur. Hep birlikte daha adil, daha özgür ve daha güçlü bir gelecek için çalışalım. Kars Ağdam Iğdır Dernekler Federasyonu olarak her daim yanınızdayız. Üzerimize düşen ne varsa yapmaya hazırız. Bu bağlamda sizleri tanıma ve tanıtma anlamında düzenlediğimiz bu kahvaltıya katılımınız için aday adayı arkadaşlarıma ve teşvik eden dostlarıma teşekkür ediyorum, saygılarımı sunuyorum.
Evet, gündemimizin üçüncü maddesi olan, burada da toplanmamıza sebep olan yerel seçimlerle ilgili İzmir genelinde belediye başkan aday adayları, meclis üyesi aday adayları, muhtar aday adaylarının isim, o, isim isim okunması var arkadaşlar. Burada hiçbir şekilde e, şunu önde, o, önde okuyalım, bunu en son okuyalım, parti veya hiçbir ayrım yapmadan e, direkt e, samimiyetle yazılmış bir liste var ve listenin kalabalık olması beni bir Karslı olarak çok memnun etmiştir. Şimdi dediğim gibi ayrımcılık yapmadık ama en azından ev sahibi münasebetiyle ben Buca'dan başlamak istiyorum izninizle. Yazdım abi. Buca Belediyesi Meclis Üyesi aday adaylarımız: Hülya Alar, Yaşar Gül, Ulaş Gül, Nurhayat Yılmaz, Taner Yıldız. En başta Hülya Hanım okumuştuk, oraya hızlı geçtik. Tekrar okumak istiyorum. Hülya Alar, Emine Gümüş, Mali Müşavir Cihangir Bulut abimiz, Haydar Karakoyun, Cengiz Yıldız, Evren Gül, Kemal Bayındır, Gürbüz Koçak, Soner Özer, Suat Kaya, Hüseyin Çelik, Umuthan Yılmaz, bir de Gazi hemşerimiz var, Hüseyin Kocalar, Adı, Güz, Adı Güzel Sümbül. Evet, Buca Belediye Başkan adaylarımı oku- okuyorum. Necip Baday, Şehri Tuğcular, Ayten Karadağ, Zeki Karaoğlu. Evet, yine Buca'da devam ediyoruz. Muhtar aday adaylarımız var. Ersin Mencik, İlhan Bulut, Gökmen Yıldız, Erkan Güneş. Evet, İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkan adayı, adayımız var. Kendim de bir mali müşavirim. Ee, e, Ayhan Baltacı Bey, o da bir mali müşavir. Desteklerini esirgeyeceğim, esirgemeyeceğiz. Evet arkadaşlar, Bayraklı beldemize geçiyor, ilçemize geçiyorum. Bayraklı Belediyesi Meclis, Üye, Meclis Üyesi aday adaylarımız. Haydar Yüksel, Mutlu Odabaş, Ünal Demirkaya, Şentürk Apaydın Başkanım, Ahmet Küçük, yine mali müşavir arkadaşımız Rami Yılmaz, Cem Şeker. Evet, şimdi arkadaşlar Bayraklı Belediyesi Başkan aday adaylarını okuyorum. Murtaza Çağlar Başkanım, Ulaş Aydın, evet yine bir meslektaşım, değerli kadın meslektaşım Leman Tunus, Murat Kaya, evet çok meslektaşımız olması çok da hoşumuza gidiyor. Mali Müşavir Faruk Bulut, evet bir de Bayraklı muhtar adayımız var Erkan Ural. Çiğli Meclis Üyesi aday adayları Kısmes Aydın, Kubilay Keskin, Önder Yeşilkaya, Hikmet Kara, İlhami Bulut, Mücahit Alkış, Duygu Gülbaştürk, Faruk Demir, Süleyman Ulu. Belediye başkan adayımız, başkan aday adaylarımız Tolga Çobanoğlu, Gürbüz Bağ Başkanım, Ester Bulut, muhtar aday adaylarımız Bülent Gül, Sevinç Kara, Ercan Ateş, Murat Yılıt. Bayraklı muhtar adaylarına Meram Aydın'ı da ekliyorum. Alkışlıyoruz, rica ediyorum. Evet, sıra geldi Konak Belediyesi'ne. Konak Belediyesi Meclis Üyesi Yusuf Çoban Başkanım, Sevilay Gülşen Temel, Burhan Yılmaz, Furkan Kılıç. Konak Belediyesi Başkan aday adayları Ali Yılmaz, Muhsin Kurt Başkanım, Foça Belediyesi Başkan aday adayları Baran Gezmiş Yıldırım, Torbalı Belediyesi Meclis Üyesi aday adayı Özkan Başkanım, İzmir Büyükşehir Belediyesi Başkan aday adayı Ercan Turan, Kemalpaşa Belediyesi Başkan aday adayı Metin Aras Başkanım, Menemen Meclis Üyesi aday adayları İsmail Gün, Engin Aktaş, Aytekin Gülal. Menemen Belediyesi Başkan aday adayları Ömer Güney. Karşıyaka ilçemize geldik. Karşıyaka Meclis Üyesi aday adaylarımız Fikret Ocak, Bilal Aktaş, Nurten Karaman, Birgül Çağrı, Karşıyaka Muhtar aday adayı Levent Bozkurt, Bornova Belediyesi Meclis Üyesi aday adaylarımız Sayın Cesim Çelik, Bora Koçu, Cihan Dağlıer, Fezai Karadağ, Bornova Belediyesi Başkan aday adayımız Sayın Cevdet Çayır. Karabağlar ilçemizdeyiz. Karabağlar Meclis Üyesi aday adaylarımız Laçin Ergün, Ulaş Mandus, Kurtuluş Yılmaz, Tuncer Polat, Yücel Uygur, Ahmet Arık, Recai Çelik, Baran Mandus, Orhan Uzdemir, Emin Uzdemir, Dönem Pasdemir, Kerim Ülge, Cevdet Okumuş, Muhtar aday adayımız Resul Yalur, bir tane daha Buca Belediye'mizden e, meclis, meclis üyesi aday adayımız Güneş Uludi, Yenigün Mahallesi muhtar adayımız Jale Işık. Evet, demin muhtar aday adayı okuduğumuz Resul Yalur, Karabağlar Meclis üyesi, üyesi aday adayı, kendisine özür diliyorum. Buca'da muhtar adayımız İlhami Bulut. İlhan Bulut. İlhan Bulut. Değerli hemşehrilerimiz, gerçekten bu listenin kabarık olması, Güzelbahçe Meclis üyemiz, Güzelbahçe Meclis üyesi aday adayımız Resul Yazur. Doğru mu? Başarılar diliyorum başkanım. Buca'da yine bir hemşerimiz Bülent Tazegün muhtar adayımız. Tebrik ediyorum. Değerli hemşehrilerimiz, listelerimizin kabarık olması, federasyonumuzun, derneklerimizin arkada, arkamızda olması çok önemli. Bu bağlamda dernek e, federasyon başkanımıza, yönetimimize çok iş düşüyor. Ben inanıyorum ki onlar ellerinden gelenin fazlasıyla yapacaktır, yapacaktır. Burada da biz de federasyonumuza ve dernek, derneklerimize katkıda bulunmak için, destek bulunmak için var gücümüzle birlik beraberliğimizi arttırmamız gerektiğini düşünüyorum. İnşallah da burada saydığım meclis üyelerimiz, muhtar adaylarımız, belediye başkanlarımız, büyükşehir belediye başkan adaylarımızı makamlarında görür, hepsini ziyarete gitmek isteriz.
Çalmak istemiyorum ama kısa geçmek istiyorum. Biz e, Ege Bölgesi Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu olarak burada bu düzenlenmiş olduğumuz kahvaltı ile ilgili burada sadece konuşmalarımızda kalmayacak. Lütfen bunu özellikle söylüyorum. Sizlerden rica ediyorum. Her bölgemizde hangi siyasi partiden aday adayımız varsa bölgesel olarak çalışmalarımızı yapalım. Bölgesel olarak desteğimizi yapalım. Biz de federasyon olarak üzerimize düşen gerek genel merkez, gerek ilçe bazında, gerek yerel bazında olarak ne gerekiyorsa biz de hemşehrilerimizden, hemşehrilerimizin yanındayız. Neden? Çünkü bugüne kadar hep biz seçtik.
Hiç seçilen olmadık. Bu defa öyle olmayacak. Bu sefer seçileceğiz. Seçilen, seçen olmayacağız. Özellikle, özellikle rica ediyorum. Birlik, beraberlik, dayanışma içerisinde olursak başarırız. Birlik, beraberlik olmasa, dayanışma olmasa hiçbir şey başaramayız. Hepinize teşekkür ediyorum. Her zaman federasyon olarak hemşehrilerimizi canı gönülden destekliyoruz. Sağ olun, var olun.
Hepiniz hoş geldiniz. Burada öncelikle e, Federasyon Genel Başkanımız Çetin Demir'e çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. Çünkü bu kadar aday adayını, inanın bu federasyonun kurulduğundan bu tarafa böyle bir etkinliği yapmadık, yapamadık. Yıllarca biz de bu ekibin içindeydik. Çetin Başkan da buradaydı. Beni gönderdikten sonra benim arkamdan iş çevirdi. Bu toplantıyı düzenlediğin için sana çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Harbiden alkış istiyorum Çetin Başkanıma. Çünkü bu toplantıyı düzenleyip buradaki aday adaylarını tanıtmakla birbirimizi kaynaştırma. Burada sağcısı solcusu diye bir şey yok. Bütün aday adaylar burada. Hepsine de hayırlı olsun, başarılar diliyorum. Ben Konak Belediye Meclis Üyesiyim. Ama üç ayımız kaldı. üç ay sonra eski belediye meclis üyesi olarak anılacağız. Yeni gelen arkadaşlarıma hepsine başarılar diliyorum. Başkanım, aslında biz yıllardır burada hep seçen millet olduk. Seçen. Ama bence bu saatten sonra seçilen başkanlar olmak zorundayız. Bunu da bence keşke burada siyasi partilerin il başkanlarını da davet etseydik. Onlar da burada olsaydı, onların yüzüne söyleseydik. Çünkü hakikaten temsiliyet anlamında otuz tane ilçemiz var, bir büyük şehrimiz var, bir tane belediye başkanımız ne Karslı, ne Ardahanlı, ne Iğdırlı var. Belediye meclis üyeliklerine gelen, gel, İzmir'in en büyük ilçelerinden bir tanesi Konak. Konak'ta iki tane Karslı meclis üyesi var. Ardahanlı yok, Iğdırlı yok. Yani bunu yaptığın için sana teşekkür ediyorum. Bunları çoğaltmamız lazım. Ama keşke siyasi partilerin liderleri de burada olsaydı. Bunları da onların yüzüne söyleseydik. Onlarla bu işi onlarla paylaşsaydık. Yapacak bir şey yok. Hep yola çıkan arkadaşlarımın hepsine hayırlı uğurlu olsun. Başkanıma da çok teşekkür ediyorum. Bütün arkadaşlar, emek, aday arkadaşlarımız mutlaka partilidir. Çok emek vermişlerdir ama bunların başında bir tane temin bizim fahri yöneticisi, yöneticimiz olan, federasyonun kuruluşundan bu işin içinde olan, hep maddi manevi destek veren Muhsin Kurt abime de ona da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü federasyonun her zaman yanında olduğunu bildiğim için söylüyorum. Ben hepinizin yolu açık olsun, hayırlısı olsun. Ee, söylenecek başka bir şey yok. Söylemişsinizdir hepsini.